Efendim işte bu Marmaray'da iki kişi tarafından çocuklarının yanında darp edilen o baba Show Haber'e konuştu. Peki neler söyledi, izleyelim.
Ya olay kısacası ilk başta trene binerken gerçekleşti. Ben iki çocuk ikizlerimle binmek için uğraşırken trene kapının önünde bir kız vardı hanımefendi. Hızlıca girmeye çalışıyoruz ama çekilmedi. Ben de niye çekilmiyorsun, hani girmeye çalışıyoruz şeklinde. Ondan sonra onunla biraz tartıştık. Konu kapandı. Konu kapandıktan sonra beyefendi inmek için küçük ya da istasyonda inmek için kapıya doğru giderken kızın ağladığını görüyor. Diyor işte kız ağlıyor, niye böyle yüksek sesle konuşuyor? Dedim ben çocuklarımı korumaya çalışıyorum. Hani ya düşerse ya bir şey olursa ben niye çocuğumun birini önden koyayım, birisini arkadan koyayım. Tren kalkarsa, kapı kapanırsa arkadaki çocuk ayağını boşluğa da kesilirse çocuğum ağlamasın. Niye ben ağlayayım? Niye ufacık çocuklar bu eziyeti görsün dedim. Ondan sonra konu kapandı. Beyefendi kapıya girerken kızın ağladığını gördü. İşte sen niye böyle konuşuyorsun? Gel aşağıya, sen de görüşeceğiz. Hadi aşağı in, erkeksen adamsan aşağı in dedim. Bakın çocuklarım var yanımda. Çocuklarım olmasa ben bu şekilde konuşmam zaten. Konuşmaya devam ederim sizle ama çocuklarım var. İnmeyeceğim de dedim. Ve tutup indirmeye çalıştı hatta orada görüntülerde elimi tuttuğunu, tutmaya çalıştığını görmüşsünüz. Sonra artık yanındaki adam olaya girdi. Normalde konu kapanmak üzereydi. O diğer adam inmek üzereydi. O gidip bağırınca o da döndü. Onda konuşurken yine çocuklarım var hadi o da in aşağıya erkek sen şeklinde konuşmaya başladı. Dedim çocuklarım var. Ben çocuklarımın yanında bu şekilde kavga etmek istemiyorum. Eğer kavga etmek istiyorsanız ben Süreyya plajında ineceğim. Çocuk, eşim orada bekliyor. Eşime teslim edeceğim çocuklarımı. O zaman gelin yanıma. Yok işte sonra arkadaki itmeye başladı. İtti beni. Döndüm ne oluyor derken o sırada çocuklarımı korumaya çalışıyorum. Çünkü çocuklar gördüğünüz gibi ağladı, titredi, şey yaptı. Vurdu ve şey yaptı. Aşağı kapı kapanıyorken kaçtı. Diğeri de üstüme doğru geldi tekrar. Dedim niye sen dedim ortalığı karıştırıyorsun, sen fişekliyorsun ortalığı dedim. O da itmeye başladı. Yine görüntüde görüyorsunuz. Çocukların üstüne şey yaptı. Kan akıyor burnumdan, çocukları korumaya çalışırken o da vurmaya çalıştı.